Yüzün okunmuyor sesinde. Seyduna bir yanıyla sırtını dağlara yaslamış, rahat rahat uyuyordu. Diğer yanı sevda kılıcından geçiriliyordu hasretin sütlü şafağında. Her ahta ciğerine kan otururdu. Buzdu, kapkaraydı dağların kuytuluğu. Yaşamın korkusu itelemişti dağlara onu. Türkü söylerdi nefes almak için uluyan gecelerde. Yorgun sularca uykuya dalmazdı hayat Seyduna'da. Etrafı ağaçlı akarsuya benzerdi Şahrut'un gözleri. Ay ışığına bakarak şarkı söylerdi akarken. Geceleyin bile yedi iklim rengiydi yüreği. Güneş rengi gözlerini düşünürdü Şahrut'un. Yorgun düşleri dökülürken uykunun gölüne. Gece gibi kapkara gözüyle yıldızlara bakıp düşünürdü Şahrut'u. Düşünür, içi yarılırdı acıdan. Bir türkü gibi gözleri uzaklara uzanırdı. Bir şafak güzelliğinde Şahrut'la uyanmaktı ümidi ve dağ gibi sertleşen yüzüyle düşerdi toprağa. Yorgun gözleri öylece açık dururdu uykuda yüzünde, yıldızların yaşadığı saatte. Şahrut yağmurun geliniydi. Renklerin yedi vereniyle nakışlardı gök maviyi. Ne vakit Seyduna'ya hasret yaksa, kırık su gibi bakardı dağlara ve genç ölümlere yakılan türküler gibi ağlardı kuytulara. Seyduna sevdasını dağların yüzü yapar, yıldız yanığı gecelerde yüreğinin esrarına dalar, kara yele ahını salardı.
Karanlık denizinin kıyısına çekmişim yitik yüreğimi. Nicedir senden aldığım ağlı sözlerdir ağzımın taşıdığı. Saklımda ağlarım ya da bir dostun yüzüne gülerken. Sularımı yer altına çekmişim. Az yaşadıklarımda uzun ölmüşüm. Ah Şahrut, niye yüzün tam okunmuyor sesinde, niye?